Merhaba arkadaşlar, Facia Gaming Club'a hoş geldiniz. Bugün Hunger Games serimizin 3.süyle devam ediyoruz. Şu anda lobideyiz. 10 saniye sonra oyun başlayacak. Neden lobide başlattım oyunu? Birkaç bir şey söyleyeceğim de o yüzden. Ve şu an süre gidiyor. Evet arkadaşlar, bu iyi bir gün. Evet, iyi bir gün. Evet, çok güzel. İyi bir gün. Bugün iyi bir gün. Hunger Games'in 3.sünü çekiyorum. Ama 07.02.2014 tarihinde ben kanalı devredeceğim. Yani artık yokum. Haşim adlı bir arkadaşınıza devrediyorum kanalı. Dedi daha iyi yerlere getireceğinden de eminim. Hani bunu yapabilecek kapasitede bir çocuk. Zaten benim videolarıma da devam edecekmiş. Artık facia o. Bu Minecraft hesabımı falan her şeyimi ona devrediyorum. Artık ne yaparsanız yapın onunla yapacaksınız yani. Beni dellendirmeyin, tamam mı? Ha. Aferin, öyle adam gibi durun. Benden ne isterseniz istemeyin. İstemeyin. Benden bir şey istemeyin. Evet. Yani bundan sonra ben yokum. O arkadaşınız çekecek. Kardeşim gibi sever sayarım yani o arkadaşınızı da. Çok iyi bir arkadaşınızdır. Allah Allah. Oradan hızlı geçtim, bug oldu. Bak az daha yanıyordum yoksa. Allah belanı ya. İyi yırttım değil mi? İyi yırttım, evet, tabii ki de iyi yırttım. Da buradan dışarı çıkış neresi? İlk defa oynuyorum bu haritada. Bunların içinde bir şey var. Yok. Bu kapısı yok. Ya Almanca konuştum. Çok yetenekliyimdir. Ayıptır söylemesi. Yani yeteneğimden kimseyi kör etmek istemezdim ama <laughs> ne diyor? Nodus modus kullanma diyor oradan. Ben de diyeceğim nodus kullandığımı mı gördün? Allah belanı versin seni. Aha çıktım dışarı galiba lan, burası ortaymış ya. Lan nasıl dışarı çıkıyoruz hacılar? Yardım edin. Lan kaldık burada ya, dışarıda çıkartmıyorlar bizi ya. Hı hı. Yeah. Aha dizdim. Full her şeyimi dizdim. Tamam. Bir tane de elime kılıç verin. Yük yük yük. Of ne koparım ben. Abi dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz ya. Neden böyle ya? Burası çıkış galiba. Orada bir şey var. Well done diyor. Başarılar. Her neyse.
Oha, adamın kafasını... Tövbe tövbe. Psikolojimi bozuyorsunuz bak şimdi benim. Fahlatmayın beni kendinize. Onun <laughs> İşte ne kadar şanslı olduğumu buradan anlayın gençler. Oha, deathmatch'e mi kaldık? Lan elime bir kılıç bari bulayım lan. Dur. Allah belanı versin, elime bir kılıç bulayım az dur. Aha buldum. Elime bir kılıç bari buldum ha. Lan Allah'ım ya, nelere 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 soktular bizi ya. Abi 2 saniyede oyun bitti lan. Etmeyin, eylemeyin, yapmayın bunu kardeşlerim. Lan millet full diamond dizdi kesin, biz hala burada Elizabeth ha. Lan vay anasını ya. Oyun hemen bitti ya lan. Millet birbirini orada gebertti gebertti. Ne bırak sen bu işleri ya. Vallahi ben bırakıyorum bu işi. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel sıçtılar ağzımıza bıraktı. Yani ağzımıza sıçacaklar, bırakacaklar yani. Başka bir şey değil. Yeah. Abi bunlar bir kapışsın. Biz kaç kişiyiz? Oha, bunlar grup. Oha, ananın amı, ananın amı, ananın amı ya, ananın amı ya. Evet arkadaşlar, bir kere de bir faille karşınızdayız bu kere de yani. Ne bir keresi. Oh, evet, bir faille daha karşınızdaydık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.